Stop ve bej diagonal brandaları, iki adet TOSFED brandası, üçgen ayak ve bağlantı ekipmanları, diyafon, çadır, masa ve sandalye, gözetmen yelekleri, start listesi, zaman çizelgesi, gözetmen föyü, yangın söndürme tüpü, plastik kelepçe, yazı tahtası, tahta kalemi, kalem. Üçgen ayak kurulur, çadır açılır, masa ve sandalyeler yerleştirilir. F F ve stop arasındaki iletişimi sağlamak için iki nokta arasına diyafon kablosu çekilir. Yedek sistem olarak telsizler ayarlanır. Telsiz konuşmaları görevli harici kişiler tarafından duyulmayacak şekilde yapılmalıdır. Mümkünse kulaklık veya diyafon kullanılmalıdır. Netice tabelası etabı tamamlayan ekiplere neticeleri ilan etmek için kullanılır. Stop bir özel etabın son gözetmen noktasıdır. Etabı tamamlayan ekipler bu noktada durarak finish zamanlarını ve özel etap derecelerini karnelerine işletirler. Bu zamanlar gözetmen föyüne de işlenir. Ekiplerin dereceleri seyircilerin ve diğer yarışmacıların görebilmesi için netice panosuna da yazılır. Örneğimizde F F noktasından bildirilen zaman on dört yirmi iki yirmi altı nokta altıdır. F F'ten bildirilen bu zaman gözetmen föyüne işlenir, ekip noktaya geldiğinde karnesi alınarak finish hanesi doldurulur. Start zamanı ve finish zamanı belli olan ekibin derecesi hesaplanarak zaman karnesindeki derece hanesine yazılır. Aynı neticelendirme işlemi gözetmen föyünde de yapılır. Finish zamanının F F'ten alınamadığı durumda karnede ilgili bölüme paraf atılarak kopilota geri verilir. Bu tip durumlarda rally merkeze haber verilmelidir. Yarışmacının derecesi bir sonraki zaman kontrol noktasında karnesine işlenir.